2 gün önce TikTok hesabımız kapatıldı bu sebeple. Çünkü çok netler yani. Bunun aleyhinde konuşamazsın. Homofobi diyor, transfobi diyor, topluluk kuralları diyor. Biz şunu söylüyoruz. Tamam, senin kuralların var, itirazım yok. Ama benim paylaştığım bu bilgi üzerinde konsensus sağlanmış bir bilimsel araştırma. Ben bunu yorum yapmıyorum ki. Veri bu. Bu adamlar ölümcül hastalıklarla karşı karşıya. Bu popülasyonun içerisinde HIV çok yüksek. Bu popülasyonun psikiyatrik sorunları çok fazla normal cinsel yönelime göre. Ben bunları söylemeyeyim mi? Söylemeyeceksin diyor adam. Söyleyemezsin.
Değerli Erkam TV izleyicileri ve Erkam Radyo dinleyicileri, bir Son Kale programında daha beraberiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Dolu Dizgin sosyal medya hesaplarından tanıdığımız Oğuzhan abimiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Oğuzhan abiyle biz tabii çok öncesinde tanışıyoruz. Aynı davada hizmet ediyoruz. Allah razı olsun. Bu konuda toplumumuzu bilinçlendirme, özellikle LGBT propagandası ve dayatması konusunda diyeceğim. Belki birçok konu var sizin alanınız. Ama biraz bugün bunları konuşalım Oğuzhan abi. Bu konularda daha önce de çok istişare ettiğimiz, istifade ettiğimiz, müstefit olduğumuz bir abimiz.
Bir mukabele.
Tekrar hoş geldiniz. Oğuzhan abi, nereden başlayalım bilmiyorum.
Hoş bulduk.
Siz söyleyin. Öncelikle Dolu Dizgin ne için kuruldu? İsterseniz oradan başlayalım. Sonra derinlemesine sohbet ederiz. Buyurunuz.
Elbette. Bir teşekkürle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Çünkü bu konu zaten birazdan söyleyeceğiz. İnsanların uzak durduğu, çok konuşmak istemediği, çok netameli gördüğü bir konu ve siz bu konuda sizin şahsınıza, bütün ekibe hasreten teşekkür ediyorum.
Netameli.
Allah razı olsun. Bunu konuşmak zor. Buradan insanlar üzerine bir çamur sıçramasından korkuyorlar. Bu şekilde anılmaktan korkuyorlar.
Doğru.
Bir dibini göremedikleri bir su var. Ne karşılarına çıkacak bilmiyorlar, korkuyorlar ama siz gerçekten çok büyük bir cesaret örneğiyle girdiniz.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Peki ne yapmaya çalışıyoruz?
Eyvallah.
Onu izah edeyim.
Buyurun abi.
Yaklaşık 10 yıldır gençlerle ilgilenmeye çalışıyoruz çeşitli sivil toplum kuruluşlarında. Ve pandemiye kadar ben bu konuyu konuştuğumuzu bilmiyorum. Gençlerin böyle bir gündem olduğunu bilmiyorum. Ama ne zaman ki pandemi girdi hayatımıza, biz evlere kapandık ve insanların ekran süreleri çok yükseldi.
Evet.
Gençlerin özellikle.
Gençlerde 10-12 saate kadar çıktığını söylüyorlar.
Evet, şu anda 7 saat ve üzeri ama pandemide çok daha fazlaydı.
Üzeri. Evet.
Ve o süreçte bittikten sonra yavaş yavaş böyle kısıtlamalar kalkınca biz yeniden gençlerle bir araya geldiğimizde, ki ekseriyette liseli gençler bunlar, eşcinsellikle alakalı sorular sorduklarını fark ettik.
Evet.
Yani eşcinsellik neden olur? Eşcinsel insanlara nasıl davranmak gerekir? Hatta bazen daha tırtıklı sorular. Yani eşcinsellik haramsa Allah bunu doğuştan niye veriyor bir kuluna?
Gibi.
Niçin zulmediyor gibi gerçekten insanı zorlayan sorular.
Bunlar da insan değil mi? Bunlara karşı nazik olmamız gerekmez mi?
Tabii o hayatını yaşamasın mı?
Neden onları toplumdan soyutluyoruz gibi, sanki öyle bir şey varmış gibi böyle bir, evet.
Gibi sorular geldi. Şimdi o güne kadar düşünmediğiniz şeyler olunca araştırmak ihtiyacı hissediyorsunuz ama bu konuda sahanın boş olduğunu gördüm.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü yazılmış çizilmiş şeyler ya çok akademik Ya da varsa bile karşı tarafın argümanlarını dillendirip temellendirmeye çalışan şeyler.
Aynen.
Kadim kitaplara yöneldim.
Oğuzhan abi daha açık söyleyelim.
Tabii.
Akademiya da bununla alakalı dayatma olduğu için istesek de istemesek de orayla ilgili bir literatürde bizim düşüncemize dair şeyler bulamıyoruz. Yani içerikler bulamıyoruz. LGBT'nin nasıl iyi insanlar olduğuna dair, bunların bir insan bireysel hak ve özgürlükler dengesinde nasıl değerlendirmesi gerektiğiyle ilgili belki binlerce akademik makale ve tez bulabilirsiniz. Ama bunun karşı argüman üreten bir şey yok idi. Şu son birkaç yıldır belki sizlerin, bizlerin yani toplumdaki bilinçlenme, aslında tüm dünyadaki bilinçlenme, şu an Amerika'da bile birçok eyalette bunun propagandasına karşı kanunlar çıkartılıyor ve bununla ilgili tedbirler alınıyor.
Evet, hamdolsun.
Artık insanlar yavaş yavaş uyanıyor ama o dönemde yani bundan 2 yıl öncesine kadar buna dair hiçbir şey bulunamıyordu. Ve en çok eleştiri de buydu. Siz bir şeyden bahsediyorsunuz ama bunun literatürde karşılığı yok. Çünkü insanlara meseleye tamamen bilimsel bakan, madem öyle bir sorun var o zaman bunları birinin yazıp çizmiş olması lazım diyen kişilere karşı söyleyecek bir söz bulamıyorduk.
Varsa bile sözümüz kadim kitaplarda şöyleydi.
Evet.
Tablo çok net olduğu için böyle bir fiil var.
Evet.
Lutilik livata haramdı, bitti. Yani kadim ulema için olay çok net.
Bitti, evet. Evet.
Dolayısıyla bugün gençlerin veya insanların sorduğu o girift sorulara cevap bulmak için ayrıca multidisipliner çalışmalar gerekiyordu.
Tabii.
Bu da dediğiniz gibi son birkaç senede ancak.
Tıptan psikolojiye, sosyolojiye, hatta ekonomiye, iktisata kadar birçok alanda onun nereye tekabül ettiğini gençlere anlatmak gerekiyordu.
Evet. Bunu da son birkaç yılda hamdolsun gerçekleşti.
Evet.
Biz de 2020'den beri okumalar yapıyoruz ama şunu fark ettik. Bu alan o kadar derin ki ve Türkiye'deki ilk eşcinsel topluluk 1993'te kurulmuş.
Evet.
30 yıllık bir çalışma, bir birikim var.
Evet.
Yani çıkardıkları derginin 1994'te başlamış olmalı. Neredeyse 200. sayısı çıktı ve 200 tane özel dosya konusu çalışmışlar. Makaleleri, çalışmaları, anketleri, şunlar bunlar.
Evet, evet.
Biz uyandığımızda zaten ortada bir facia vardı, tırnak içinde söylüyorum.
Evet. Çok geç kalmıştık.
Çok geç kalmıştık. Amerika'ya göre daha iyi durumdaydık belki ama birçok mevzinin düştüğünü, hukukun birçok alanda belki işte medeni kanunda şurada burada delikler açıldığını, gedikler açıldığını gördük.
Evet.
Ve bir dernek kurmaya karar verdik ki geçen sene Şubat'ta da Dolu Dizgin Derneği'ni kurduk.
Güzel.
Burada şu detayı vermem lazım. Dolu Dizgin Derneği'nin tüzük amacı eşcinsel aktivizmle mücadele. Yani bunun için kurulmuş bir dernek bu.
Evet.
Türkiye'de birçok dernek var.
İhtisası sırf bu.
Evet.
Güzel.
Türkiye'de birçok aile derneğimiz var. Aile vakfımız gibi ve bunlar çok iyi çalışıyorlar.
Evet, evet.
Evet. Ama ihtisas alanı eşcinsel aktivizm Dolu Dizgin Derneği'nin.
Evet. Öyle de olması gerekiyor Oğuzhan abi. Bugün de büyük bir vakfımızı ziyaret ettik. Orada da söyledim. Dedim ki bakın aileye dair o kadar farklı çalışmalar var ki.
Yani 20-30 tane belki alt başlık sayabilirsiniz. Yani bir vakıf, bir dernek burada kurulduğunda mücadele alanını ya da yapacağı çalışmalarla ilgili faaliyet alanını, ihtisasını çok net belirlemeli ve onun dışına mümkünse çıkmamalı. Çünkü böyle olduğunda ya muvaffak olunamıyor. İşte bugün birçok yerde aileye dair ne konuşuluyor? İşte içki kullanılan yerler, belediyelerin işte bunlara artık müsamaha gösteriyor olması vesaire, bunlar tartışılıyor.
Hı hı.
Şimdi bununla ilgili bir şey konuşmanız için elinizde veriler olması lazım. Yani alkol kullanımının insanlara, yani kamu alanında nasıl zarar vereceğine dair, şiddet eğilimine dair. Yani bunu konuşabilmeniz için elinizde bazı verilerin olması lazım. Yoksa az önce buyurduğunuz gibi gençler sadece dini terminolojiyle konuştuğunuzda size kulak vermeyebiliyor. Biz de bunu çok fark ediyoruz. İlla ki LGBT mevzusundan bahsedeceksek Hazreti Lut Aleyhisselam'la alakalı ayetleri, o dönemdeki yaşananları iletmemiz lazım. Ama o dönemde sadece bir rivayete göre G vardı. LGBT'nin sadece G'si vardı. Belki buna farklı yorum katanlar var. L'si de vardı diyenler var. Ama B, T, İ'si yoktu. Hatta onun bir sürü fraksiyonu var biliyorsunuz. Bunların hiçbiri yoktu. Şimdi bu bir tarafta. Bir tarafta da bugünkü gençlere bunun tıbbi sorunlarını, bunun demografik güç yani milli güvenlik meselesi olduğunu, ona sebebiyet verdiğini, öteki taraftan aynı zamanda psikolojik bir bunalıma girdiklerini, İsviçre'de yapılmış araştırma var.
Hı hı.
Yani %41 bir rivayete göre, yani bir başka araştırmaya göre %61 oranında intihara teşebbüse sebebiyet veriyor. Şimdi bunları anlatmazsak gençlere sadece bunun haram olduğunu ve dinimizce yasak olduğunu söylememiz günümüz gençliğinde çok fazla bir karşılık bulmuyor. Yani onu arzu ederiz. Eski teslimiyetçi ruh gençliğimiz yok. Bunun artıları da var, eksileri de var. Ayrı bir konu. Sizin de gençlik uzmanlık alanınız. Ama bugünkü sizin söylediğiniz karşıdakinin anladığı kadardır diyor ya Hazreti Mevlana. Dolayısıyla bizim şu an karşılık bulması için bu tür araştırmalara, ürettiğimiz argümanlara ihtiyacımız vardı. Siz bunu LGBT aktivizminde mücadele konusunda yaptığınız o prodüksiyonlarla çok güzel sağlıyorsunuz.
Hı hı.
İnşallah çok da faydalı içerikler olur ve hayırlı şeylere vesile olur diye dua edelim.
Allah razı olsun.
Buyurunuz.
Burada tabii şunu söylemek lazım. Evet, eski teslimiyetçiliğimiz belki yok ama zaten İslam düşüncesinde biz şunu biliyoruz.
Evet.
Bir şey, bir olgu Allah ona haram dedi diye kötü değildir. O zaten kötüdür ve o sebeple Allah onu yasaklamıştır.
Tabii ki.
Dolayısıyla insanlara bizim İslam'ın emriyle beraber onun niye kötü olduğunu aktarmamız lazım. Hani fıkıh literatüründe istidlal denilen delillendirme vardır ya.
Evet, evet, evet.
Niye Hazreti İbrahim gidip puthaneye o baltayı asıyor? Zaten hep anlattığı bir şey. Ama bir delillendirme, ondan sonra insanlara bak bunu yapamıyorsa bu tanrı olamaz, ilah olamaz demesi bugünün istidlali aslında.
Evet. Evet.
Bizim de delillendirme yapmamız lazım.
Evet.
İnsanlara şunu diyebilmeliyiz kardeşim. Biz kimseyi dışlamıyoruz ama bilim bize diyor ki trans ameliyatı olanlar ortalama 28 yıl kaybediyorlar.
Evet.
Bütün servetlerini insanlar bir gün daha yaşamak için verirlerken 28 yıl.
Niye kaybetsin?
Bunu söylemeyelim mi yani?
Evet.
Bunu söylediğinizde tabii ki muhataptaki karşılığı başka oluyor ve bunu yapmak zorundayız. Elden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Sonra ürolog Zeki Hocam çıkıyor. Bunların ameliyat olanların cinsiyet değiştirme demiyor o. Cinsiyet sakatlama ameliyatları diyor.
Evet.
Ameliyat olanların çoğunun idrar problemi olduğunu ve bu sıkıntıdan dolayı uzun yıllar yaşamak istemediğini ve intihara sürüklendiğini söylüyor. Ya bunları anlatmayacak mıyız? Aslında dediğiniz şey doğru abi. Yani bir şeyin eğer haram kılınmışsa, hatta lanetlenmişse onun illaki tıbbi, psikolojik, sosyolojik birçok şey vardır, gerekçesi vardır. İşte zaten eksiklik orada. Belki bizim günümüzdeki hocalarımızın diyelim, bu anlamda çalışan insanlarımızın bu kısımlarıyla ilgili yani multidisipliner bir çalışma yapmamalarından belki böyle zihnimizde kalıplar oluşmuş. Çünkü gidiyor bunu hocaya soruyor bir genç. Diyor ki tamam sen böyle diyorsun ama LGBT ile alakalı söylediğin şeylerde hem haramdan hem de bunların lanetlendiğinden bahsediyorsun ama benim arkadaşım var diyor. Çok da iyi bir insan diyor.
Evet, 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 evet.
Ne yapacağım diyor. Hadi buyurun buna cevap verin. Buna cevap verebilmesi için o imam arkadaşın ya da din görevlisi ya arkadaşın birçok şeye çalışmış olması lazım. Yani günümüzde eğer gençlerle muhatapsak, eğer babaysak, bizi örnek alan, bize akıl danışan insanlar varsa biz bunlarla ilgili tüm detayları öğrenmek zorundayız. Bilmiyorsak da ben bilmiyorum ama dersime çalışıp geleyim diyebilmeliyiz ya da biri bilene yönlendirebilmeliyiz. Ama başında söylediğiniz gibi bu netameli bir konu. Ne zaman bu konuya girecek olsak gerek akademisyenler, gerek bürokratlar, hatta iş dünyasından insanlar, aman bizi katmayın, ben bununla anılmak istemiyorum demişlerdi. Bu değil de Oğuzhan abi mesela madde bağımlılığıyla mücadele olsa, bir çocuk hakları olsa, hatta günümüzün en popüler konusu hayvan hakları olsa belki birçok kişi buna şey yapacak, heves edecek. Ya bununla anılmak isteyecek ve bununla bir mücadele varsa ben de varım diyecek. Ama gel gelelim bu konu olunca ve zorlanıyoruz yani. Siz de biz de yani yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz.
Bizim şer bildiğimizde hayır olabilir.
Evet, aynen öyle.
Pandemi sürecinde
Siz yapmazsanız Allah başkalarının eliyle bunu yaptırır.
evet, pandemi sürecinde o eşcinsel aktivistlerin yoğun propagandasının, bütün markaların rengarenk boyandığı, sanatçıların şunlar bunların çıktığı o atak bizi aslında bir dakika dedirtti.
Evet. Evet. Evet.
Bir şey oluyor yani, biz farkında olmasak da bir şey oluyor ve şu anda konuştuğumuz sizin, bizim, bir başkasının girdiği bu süreci başlattı. Daha ben de ümit var, daha da düzelecek, daha da iyi olacak. Sadece çok çabalamak lazım. Onların 30 yılda geldiği yere belki 5 yılda gelmek lazım. Ama karşımızdaki sorunları şöyle bir açtığımızda aktivizmi bir konuşmak lazım. Bu ne demek? Çünkü eşcinselliği hadi biliyoruz, bir şey var aklımızda ama eşcinsel aktivizm ne demek?
Tamam.
Biz şöyle tanımlıyoruz. Eşcinsellik çeşitli sebeplerle gerçekleşen bir olgu.
Tabii.
Konuşulabilir. Ama eşcinsel aktivizm, eşcinselliğin kadın erkek ilişkisi kadar normal, tabii, doğal ve yaşanabilir olduğunun herhangi bir şekilde propagandasının yapılması. Bununla mücadele edilmeli.
Aynen öyle.
Bu kabul edilemez. İster yürüsünler, ister bağırsınlar, ister yazsınlar, ister çizsinler. Bu aktivizm yasaklanmalıdır diyoruz net bir şekilde.
Kesinlikle.
Çünkü burada bir manipülasyon var. Girerken dediniz ya, Bir literatürü açıyorsunuz, hep onlar lehine konuşulmuş. Buna rağmen 100 yıldır eşcinselliğin doğuştan geldiğine dair bir tane ispatlayacak çalışma yok. 100 yıldır.
Yok. Evet.
Bir tane çalışma olmaz mı? Milyonlarca dolar paranın yatırıldığı sektörlerde, alanlar, disiplinlerde. Yok işte. Birinin çıkıp bu yok demesi lazım. Onu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Akademisyenlerimiz, hocalarımız keşke konuşsalar. Mücahit hocamız öyle demişti ya, çıksa yarın Türkiye'de 100 tane profesör bu saçmalıktır dese iş biter.
Evet. Çok doğru.
Ama nedense çeşitli gerekçelerle olmuyor. Sorun değil, herkes kendi üzerine düşeni yapmalı.
O çeşitli gerekçeler işte bunun dayatma boyutuna gelmiş olması. Ya bakın biz bununla ilgili iş dünyasından insanlarla da konuşuyoruz. Yani ESG score diye bir şey var. Siz bir şirketseniz, ulus ötesi çalışıyorsanız, uluslararası fonlardan istifade edecekseniz ESG skorunuzu yüksek tutmanız gerekiyor. Economic, Social ve Governance diye açılıyor. Çok da güzel ifadeler. Ancak altına baktığınızda sadece çevre değil, aynı zamanda bu eşcinsel aktivizmine de hizmet edecek faaliyetler yapmanız lazım. Rengarenk tekstilciyseniz rengarenk belki şeyler üretmelisiniz, kıyafetleri üretmelisiniz. Bir yerine o armayı kullanmalısınız. İşte içinde bulunduğumuz sözde onur ayında bir indirim, bir şeyler yapmalısınız. Hatta eşcinsel birilerini istihdam etmelisiniz.
Evet.
Günümüzde ben bunu iddia ediyorum. Yani birçok bankaya gidin, istihdam ettiğinizi gösterin. Bunu denemesi bedava. Gidin, yapın. Ve diyecekler ki size tabii bazı şartlarımız var. Buralarda size kredi konusunda indirim tanımlayabiliriz ya diyecekler. Çünkü onların oradan fon alıyorlar. Bizim ülkemizde bile böyle. Yani bırakın Batı'yı, ülkemizde bile böyle. Yani bu sadece iş dünyasıyla alakalı kısım. Peki akademiyada, öteki tarafta medyada, dijital platformlarda çok konuşuyoruz. Adam hazırlamış senaryosunu, gitmiş ismini vermeyen bir dijital platforma sunmuş. Çok güzel kahramanlık hikayesi ama diyor ki bu tarihi bir film. Burada diyor hani bir kız erkek değil de ikisi de erkek olsa, birbirlerine aşık olsalar falan o zaman yayınlarız diyor. Çok net bir şekilde yani. Biz bu insanları konuşturmak istiyoruz ama onlar da konuşmuyorlar.
İşte aktivizm tam burası abi.
Bunları aşacağız. İşte bu artık bir dayatmaya dönüşmüş. Gençlerimizin hepsi protest ruhlu yaşları itibariyle ve onların bu protest ruhuna istifade edip onları buna karşı aktivizm hareketine geçirmek lazım. Onlar şunu demek lazım. Size niye dayatıyorlar ki? Bunu size niye dayatıyorlar? Yani onu o ekranda maruz kaldığı şeyin aslında bir dayatma olduğunun farkına varsa onun savunucusu olacak. Tıpkı bugün işte Gazze'den dolayı bazı ürünlerin satın almamasıyla ilgili yaptıkları çalışma gibi. Yani buna nasıl sahip çıktıysa gençlik, eminim bu konuda da öyle olacak. Hatta o iki konunun birbiriyle çok ilişkili olduğunu bile Çok güçlü bir dille izah etmemiz lazım. Çünkü arkasındaki güçler aynı güçler.
Burada iki şey bence İslam tarihinden, Hazreti Peygamber hayatından söylemek lazım. Filistin meselesinde biz gençlerin ne kadar orijinal fikirlere sahip olduğunu, bir mücadelede ne kadar çığır açacaklarını gördük.
Evet.
Gençler sahada olduklarında iş başka oluyor. Hazreti Peygamber'in hayatında şunu görüyoruz. Onun yanında yöresinde bizim bugün çok büyük sahabe olarak bildiğimiz insanlar gençler aslında.
Evet. Daha 16 yaşında, 17-18 yaşında gençlerdi.
Gençler sürüklemiş yani. Devrimi tırnak içerisinde bunlar yapmış.
Evet.
Bizim gençleri bir kenara koyarak
15 Temmuz'da da öyleydi Oğuzhan abi. Hep gençler sahadaydı. Ve tam böyle gençliği kaybettik dediğimiz bir dönemde 15 Temmuz'da onları sahada gördük. Bu Gazze olayında da böyle.
gençlik kaybedilmez hocam. Bu gençliğe yaklaşamamak demek. Az önce siz lütfettiniz, uzman dediniz.
Aslında evet.
Hadi öyle kabul edelim diyelim kendimizi. Ben şu hadis-i şerifi hep gittiğim her yerde anlatıyorum. Hazreti Peygamber ashabıyla oturuyorlardı. Bir genç geldi ve ya Resulallah ben zina etmek istiyorum dedi.
Evet.
Sahabe-i kiram yüzüne bakmaktan imtina ederken, ar ederken Hazreti Peygamber'in biri böyle söyleyince zorlarına gitti, üstüne çullanmak istediler. Hazreti Peygamber bırakın dedi, yanıma gelsin. Yanına geldi. Ne istiyorsun diye sordu. Ben dayanamıyorum dedi genç, ben zina etmek istiyorum.
Evet.
Onu oturttu dizinin dibine ve ona sordu. Birisi annenle böyle yapsa hoşuna gider mi? Teyzenle yapsa hoşuna gider mi? Kadın akrabaları saydı tek tek ve gitmez ya Resulallah diye cevap verdi çocuk.
Kız kardeşini yapsın.
Sonra elini onun göğsüne koydu, ona dua etti ve gönderdi. Sonrasında biz bu gencin
Rabbim senin içindeki bu şeyi alsın dedi. Onu gönderdi.
iffetiyle anıldığını biliyoruz.
Evet.
Ama bu hadis bize ne anlatmalı?
Hı hı.
Bir kere dinlemiş. Dinlemiş ya.
Evet.
Bilmiyor muydu sessiz kalmayı, ağzını burnunu kırsınlar, atsınlar dışarıya? Çok olası bir muhtemel bir senaryo.
Evet. Evet, evet.
Ama hayır, gel bakalım bu kadar galiz bir isteğe rağmen sen bunu niye istiyorsun? Şimdi eşcinselliği gelsin de birine bir genç sorsun bakalım. Vereceğimiz tepki ne olur? Eğer böyle olmuyorsa, dinlemiyorsak kusura bakmayın bu İslami falan değil.
Bu biz 5 yıllık birikimle dinliyoruz Oğuzhan abi. Aile danışmanlık merkezimize geliyor. Bir genç daha yakın tarihte İmam Hatip'te okuyor. Diyor ki ben okula gitmek istemiyorum ama bilinçli ve şuurlu bir genç. Diyor ki çünkü diyor günaha girdiğimi düşünüyorum. Erkek çocuk, erkek İmam Hatip, kız yok.
Hı hı.
Ama diyor ben erkeklere diyor sizin baktığınız gibi bakmıyorum diyor. Onlarda cinsel bir istek arzuluyorum diyor. Aslında sadece bir kafa karışıklığı. Onu ona göstermek için 6-7 seansta elhamdülillah çözdük.
Elhamdülillah.
Ama şimdi sen ne diyorsun ya, saçmalama. Annene babana bir bak yani. Sen böyle bir ailenin çocuğu değilsin.
Bir de İmam Hatipli olacaksın, size yakışıyor mu diye gir lafa.
Bir de İmam Hatip olacaksın. Çözüm bu değil işte. Aynen o güzel bir örnek Resulullah Efendimizin önünde. Yani orada bu aslında herkesin içinden geçen, belki de dile getiremediği bir şeyi o sahabe, genç sahabemiz söylemiş. Bizim de şu anda gençlerimizin çoğunda bunlar var. Ben kendi evimdeki çocuklarıma bazen konuşurken Oğuzhan abi tartışıyorum yani. Sürekli bir gündem ve bizden çok ekranlardan beslendikleri için oranın diliyle konuşuyor.
Evet.
Yani şimdi konu konuyu açar, başka konulara girmek istemem ama bu konuyla ilgili bile diyebiliyor ki mesela benim çocuğum bana, siz diyor toplumdaki diyor her problemi çözdünüz de diyor eşcinseller mi kaldı diyor.
Harika soru. Çok güzel soru.
Müthiş bir soru. Sen diyor yolsuzluğu çözdün diyor, ekonomik sıkıntıyı çözdün, hırsızlığı çözdün, alkolü çözdün, madde bağımlılığını çözdün, tecavüzü, küçük yaşta çocukları evlendirmeyi çözdün.
Evet. Tecavüzü çözdün, şiddeti çözdün. Bu mu kaldı?
Bak bunların hepsi şey dilidir yani, sosyal medya dili.
Sosyal medya dili ama fark etmez. Haklı çocuk.
Peki diyor bunu mu çözeceksin? Biz de oturup diyoruz ki çok haklısın, bunların hepsinin çözülmesi lazım. Ama öyle bir algı var ki arka tarafta algı motoru çalıştırıyor. Sana bunları söyletiyor ama buraya da dokunmamızı istemiyor. Ben diyorum ki buranın hepsiyle ilgili zaten bir mücadele var. Ama burayla ilgili emin ol yok. Yavrum bırak onu diyorum. Mesela içkiyle ilgili ben hemen örnek veriyorum. Diyorum ki içki insana zararlı mıdır? Evet zararlıdır. Eşcinsellikle ilgili ben ona tıbbi, psikolojik ve bunun için sosyal yapısı, demografiye kadar anlatıyorum. Şimdi diyorum LGBT aktivizminin zararını, topluma ve birey zararını anladın mı? Anladım. Peki içkiden ne farkı var? Çok daha kötü de. Evet diyor. Peki dedim içkiyle ilgili bu ülkede müeyyide var mı? Müeyyide ne baba diyor. Diyorum ki işte bununla ilgili bir yasaklama var mı? Yok diyor. Dedim sen bilmiyorsun. Var. Sen 18 yaşında değilsin. Gidip bir yerden içki alamazsın. Bir bayiden içki alamazsın. Aa iyiymiş diyor. Peki diyorum bunun herhangi bir yere sen tekel bayi açabilir misin? Niye açmasın diyor. Yani dükkan değil mi? Açılır. Öyle değil işte. 1 kilometre kare olan bir okul varsa bir ilkokulun 1 kilometre kare etrafında bir yere içki şey açamıyorsun. Belediyeler müsaade etmiyor. Bu kanunu koyan bunu niçin koymuş olabilir? Diyor evet yani küçük yaşta çocuklar buna şey yapmasın. Peki içki içtin, arabayla yola çıktın. Alkol testi yapıyorlar. Hani bana yapmışlardı ya kızım falan diye. Ha evet dedim. Alkollüyken ben araba kullanmam ne zararı olabilir ya topluma? Baba deli misin? Kaza yaparsın, başkasının hakkına girersin. Çok güzel. Bunun yasaklanması güzel bir şey mi sence? Evet. Peki o zaman bu niye yasaklanmıyor?
İşte bu yaptığınızda Hazreti Peygamber'in ikinci aşamada yaptığı istidlal.
Soru bu işte. Evet.
İkna etmek.
Evet. Yani bunun ama tüm argümanlarla böyle konuşarak genç artık benim kızım bu işinde bir aktivizmi olabilir.
İkna edeceğiz insanları.
Tıpkı bizim gibi ama ben bu müktesebatla bunu konuşuyorum. Buna herkesin hakim olması lazım. Her anne babanın, her hocanın, hatta gençlerle ilgilenen herkesin, yani eli birbirlerine dokunan herkesin, yani sadece anne babaların değil, gençlerin de küçük kardeşlerine karşı böyle olması lazım. Bunları böyle anlattığımızda etkili oluyor. Gençlere bu tür sohbetleri ediyoruz. İşin sonunda yine İslami jargona girip oradan da söylüyoruz. Ya bu böyle olsa zaten Allah bunu niye yasaklasın? Sizin zannettiğiniz gibi olsaydı biz Allah'tan haşa daha mı iyi biliyoruz, Resulullah Efendimiz'den daha mı iyi biliyoruz deyip konuyu oraya bağladığınızda şeyi de tamamlamış oluyorsunuz abi.
O zaman oluyor işte.
Övgüyü de tamamlamış oluyorsunuz. Aynen. Yani hocam işte bu konularla ilgili ne kadar çok konuşsak, ne kadar çok bizim aktivist gençlik yetiştirsek o kadar iyi. Gençlerle bu işler olacak ya dediniz. Belli bir yaş üstüyle ancak anlatıyoruz, dertleniyorlar ama harekete geçemiyorlar. Ya da harekete geçseler de usul ve yöntemleri gençleri şey yapmıyor, karşılamıyor yani tatmin etmiyor. Ben bu açıdan sizin yaptığınız gençlik faaliyetlerini çok önemsiyorum. Bunu sosyal medyayı kullanarak, içerik üreterek yapılmasının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah Rabbimiz bunların sayılarını artırsın Oğuzhan abi.
Amin. Tabii orada zorluklar var, onu söylemek lazım. Daha 2 gün önce TikTok hesabımız kapatıldı bu sebeple.
Oo.
Tabii çünkü çok netler yani. Bunun aleyhinde konuşamazsın.
Topluluk kurallarına aykırı.
İtirazımız şu. Homofobi diyor, transfobi diyor, topluluk kuralları diyor. Biz şunu söylüyoruz. Tamam, senin kuralların var, itirazım yok. Ama benim paylaştığım bu bilgi üzerinde konsensus sağlanmış bir bilimsel araştırma.
Evet.
Ben bu yorum yapmıyorum ki. Veri bu. Bu adamlar ölümcül hastalıklarla karşı karşıya. Bu popülasyonun içerisinde HIV çok yüksek. Bu popülasyonun psikiyatrik sorunları çok fazla normal cinsel yönelime göre.
Evet.
Ben bunları söylemeyeyim mi? Söylemeyeceksin diyor adam. Söyleyemezsin.
Hmm.
İslam'da eşcinsellik diye video yapıyoruz. Kaldırıyor. Kardeşim İslamofobi yapmıyor musun şu an sen bana yani? İslam'ın ne dediğini bastırmıyor musun?
Evet. Evet.
Homofobi kırbacı daha güçlü diyor. Şu an onu vuruyorum, yarın başka bir şey vururum.
Aslında diyor ki burası diyor bu sosyal medya mecra bir çarşı. Sen bunun içerisinde bir dükkan açtın. Çarşı bana ait diyor.
Evet.
Sen dükkanda ne satacağına ben karar veririm diyor. Biz o çarşıyı üretmediğimiz müddetçe bunlarla mücadele edeceğiz.
Zaten tabii onların minderinde güreşiyoruz.
Yani bunları da...
Bunun zorlukları var. Buna rağmen bir web sitemiz var.
Evet.
Hani oraya koyamadığımız veya oradan kaldırılan şeyleri web sitemize de koyuyoruz.
Evet.
Dileyenler oraya girerek, ziyaret ederek de bilgi alabilirler. Ama dediğiniz gibi mücadele etmek zorundayız.
Evet.
Elimizden gelen şey bu ve insanlara ulaşmalıyız. Bu arada ulaşıyoruz da. Yani bizim yaklaşık 9 aydır yayındayız ve 9 ay içerisinde belki 200'e yakın insan ulaştı.
Evet.
Böyle olan veya çocuğu böyle olan veya arkadaşı böyle olan veya böyle hisseden kurtulmak istiyor.
Bu durumdan kurtulmak isteyen yönlendiriyorsunuz onları da doğru yerlere.
Muzdaribim, ben böyle yaşamak istemiyorum. Ve biz bu insanları yönlendiriyoruz. Çünkü psikolog değiliz, terapi vermiyoruz ama doğru kişilere yönlendirerek kurtulmalarını sağlayabilirsiniz.
Evet.
Ve böyle kurtulan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de var elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Peki Oğuzhan abi, muhabbet çok güzel. Daha da devam ettirebiliriz. Konularımız çok uzun ama programımızın da sonuna geldik.
Peki.
İnşallah bir dahaki programa sizi yine davet edelim. Biraz daha konularımızı biriktirelim. İnşallah sizi tekrar ağırlayalım. Teşekkür ediyoruz Oğuzhan abi.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bir Son Kale programı daha sonuna geldik. Değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, hepinize teşekkür ediyoruz bizi takip ettiğiniz için.